Hem sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Sıkıyor bu.
Bakayım ben bir ona. Şimdi nasıl? Sen?
Sadece bu biraz sıkar.
Şimdi nasıl?
Çok iyi.
Ya hayır. Yapma yapma, tamam tamam. Senin bu cinayi eğilimlerini ne yapacağız hiç bilmiyorum Nefes. Oo, nereden çıktı bu doğum? Olacak el aleme maskara.
Ben o karanlıktan onun elini tutarak çıktım. Anlıyor musun? Bana oğlumu getir.
Nefes tamam, bir sakin ol. Abimi ararım şimdi, alır yangazlar getirir. Sen bir yat dinlen de yaralısın, inat etme sevduğum.
Bana oğlumu getir Tahir.
Sen bütün yaralarını tek tek saracağım dedim ama en büyük yarayı ben açtım Nefes.
Maşallah, maşallah. Sen bu gidişle beni de gömersin.
Ah, nasip.
Kız insan ağzının kenarıyla da olsa Allah korusun der.
Ben Allah'ın işine karışmam. Mustafa'm gelsin, ettiklerini anlatacağım bir bir.
Oo, canını kurtardım, ne ettim?
Etmişindir. Bulurum bir şey.
Vallahi iyileşmişsin.
Sık ana sık. Sen itin leşini yere. De haydi bas haydi sık.
Allah'ım Asiyem torunum sana emanet. Allah'ım Asiyem torunum sana emanet.
Asiye. Kızım sana diyorum. Anlamıyor musun?
Bana bak Mustafa Galeli. Ben Galeli geliniyim. Bana şaka yapmadan evvel 40 kere düşüneceksin, tamam mı?
Tamam. Ula fışkı altında kalırım, laf altında kalmam diyorsun ha.
Aynen öyle. Ben sana daha önce dedim. Ben Nefes Kaleliyim. Benle konuşurken laflarına dikkat et diye.
Allah Allah.
Oyun oynamayı bırak da git yüzüne fondöten kapatıcı bir şey sür.
Ne oldu Eyşan? Manzaram bozuldu. Rahatsız mı oldun? Çok rahatsız olduysan ara. Ara Vedat şiddet hattını.
Bak ama yine sinirlendireceksin Vedat'ı.
Sen sus Eyşan. Sahibin konuşsun. Sen kadınların yüz karasısın. Bir şey yap. Verin beni. Kurtarın kocanı ne olursun.
Senin gibi bir kuzuyu kocamı kurtarmak için o canavarın eline verirsen ben nasıl bir kadın olurum Nefes? Ben sizin gibi insanları hiç görmedim. Tanımadım.
Memnun olduk o vakit. Burası Karadeniz. Biz de Kalelileriz.